Merhabalar. Bugün belki sizin de aklınıza takılmış ilginç bir soruyu konuşacağız. Saçı olmayan bir kadının İslam'a göre başını örtmesi gerekir mi?
Evet, bu gerçekten de zaman zaman sorulan bir soru.
Elimizdeki başörtüsü farzı ve hikmetleri başlıklı metne bakarak bu konuyu biraz derinlemesine inceleyelim diyoruz.
Hı hı.
Amacımız bu metin ışığında örtünme emrinin sebeplerini, kimleri kapsadığını ve işte bu özel durumun, yani saçı olmama halinin cevabını anlamaya çalışmak.
Tamamdır, başlayalım o zaman. Metne göre cevap aslında oldukça net.
Öyle mi? Nedir cevap?
Evet, bir kadının saçı olmasa bile kendisine nikah düşen, yani evlenmesi dinen caiz olan erkeklerin yanında başını örtmesi farz. Yani dini bir zorunluluk.
Yani saçın olup olmaması durumu değiştirmiyor.
Değiştirmiyor. Çünkü buradaki asıl nokta emrin saç örtüsü değil, başörtüsü olması. Odak noktası başın kendisi.
Bu önemli bir ayrım. Başörtüsü, saç örtüsü farkı. Yani mesele sadece görünürdeki saçı kapatmak değil.
Aynen öyle. Başın kendisini bir bütün olarak örtmek.
Peki bu emrin temel sebebi ne olarak açıklanıyor metinde? Yani neden örtünmek gerekiyor?
Metin, örtünmenin birinci sebebinin Allah'ın emrine uymak olduğunu vurguluyor. Yani bu bir ibadet.
Anladım. Yani altında yatan başka hikmetler, mantıksal gerekçeler olsa bile asıl motivasyon bu ilahi buyruk.
Kesinlikle. Metin de zaten bizi hemen Kur'an'daki temel dayanağı Nur Suresinin 31. ayetine götürüyor.
Evet, o ayet çok merkezi bu konuda, değil mi?
Çok merkezi. Ayet önce mümin kadınlara gözlerini haramdan sakınmalarını, iffetlerini korumalarını söylüyor. Sonra da kendiliğinden görünen kısımlar hariç zinetlerini yani süslerini ve güzelliklerini açmamalarını istiyor.
Hı hı. Ve sanırım en kritik kısım da devamında geliyor, şu başörtüsüyle ilgili olan bölüm.
Evet, aynen. Başörtülerini yakalarının üzerine kadar örtsünler emri. Metin bu ifadenin sadece saçı değil, başı, kulakları, boynu, gerdanı ve hatta göğüs bölgesini de kapsayacak şekilde bir örtünmeyi tarif ettiğini belirtiyor.
Yani İslam öncesi dönemdeki bazı uygulamalardan farklı bir şekil tarif ediliyor anladığım kadarıyla. Hani başörtüsünün sadece enseye bağlanması gibi.
Çok doğru. O dönemdeki başörtüsünü arkaya atma veya sadece başın üstünü kapatıp boynu açık bırakma gibi adetlerden farklı, daha kapsamlı bir örtünme şekli bu.
Peki bu zinet yerleri ifadesi nereleri kapsıyor alimlere göre? Metin ne diyor bu konuda?
Metin, İslam alimlerinin büyük çoğunluğunun bu ifadenin saç, baş, boyun, kulaklar, gerdan, göğüsler, kollar ve bacaklar gibi bölgeleri içerdiği konusunda hemfikir olduğunu aktarıyor.
Yani yüz ve eller dışında kalan kısımlar.
Aynen öyle. Yüz ve eller genellikle istisna tutuluyor. Bu sayılan diğer bölgelerin örtülmesi gerektiği vurgulanıyor.
Metinde bu teorik bilginin yaşanmış örnekleri var mı? Mesela Peygamberimizin uygulamaları veya sahabe döneminden?
Var, evet. Örneğin Hazreti Ayşe'nin ablası Hazreti Esma'nın ince bir elbiseyle Peygamberimizin yanına geldiği bir olay anlatılıyor. Peygamberimiz ona dönüp, "Ey Esma, kadın ergenlik çağına ulaşınca şurası ve şurası dışında kalan yerlerini göstermesi doğru olmaz" diyerek yüzünü ve ellerini işaret ediyor.
Bu önemli bir rivayet tabii.
Evet, bu sünnetten bir delil olarak görülüyor. Bir de şey var, ayetler indiğinde sahabe kadınlarının hemen evdeki örtüleri, kumaşları alıp başlarını, bedenlerini örttüklerine dair rivayetler de var. Bu da emrin ne kadar ciddiye alındığını gösteriyor.
Anlıyorum. Özetle örtünmenin amacı bu zinet olarak tanımlanan bölgeleri özellikle de yabancı erkeklerden korumak olmalı. Yani herhangi bir kumaş yeterli mi?
Metinde iki önemli özellik vurgulanıyor. Birincisi, örtü altını göstermeyecek kadar kalın olmalı. Yani ten rengi ya da saç rengi belli olmayacak.
Tamam.
İkincisi de vücut hatlarını belli etmeyecek kadar bol olmalı. Dar olmamalı yani.
Anladım. Amaç dikkat çekmemek ve koruyuculuğu sağlamak.
Aynen öyle.
Peki bu konu sadece Nur suresindeki bu 31. ayetle mi sınırlı metinde? Başka ayetlere değiniliyor mu?
Değiniliyor. Mesela Ahzab suresi 59. ayetten bahsediliyor. Orada mümin kadınların dışarı çıkarken üstlerine, dış elbiselerine yani cilbaplarını almaları emrediliyor.
Bunun sebebi ne olarak açıklanıyor?
Onların iffetli olarak tanınmaları ve incitilmemeleri için bunun daha uygun olacağı belirtiliyor.
Bir de yaşlı kadınlarla ilgili bir durumlardı sanırım.
Evet, o da Nur suresinin 60. ayetinde geçiyor. Evlenme ümidi kalmamış, yani hayli yaşlanmış kadınların zinetlerini göstermemek şartıyla dış örtülerini çıkarabilecekleri söyleniyor. Ama hemen ardından yine de iffetli davranmalarının yani örtülü olmalarının kendileri için daha hayırlı olduğu ekleniyor.
Ha, o zaman şöyle bir toparlayalım. İncelediğimiz bu metne göre başörtüsü emri sadece saçı değil, başın kendisini kapsıyor.
Evet, temel çıkarım bu.
Dolayısıyla bir kadının saçının olmaması bu durumu değiştirmiyor. Emir başın örtülmesi üzerine kurulu olduğu için saç olmasa da başın örtülmesi gerekiyor metinin yorumuna göre.
Kesinlikle. Metin bu hükmü de zaten Kur'an ayetlerine, Peygamberimizin uygulamalarına yani sünnete ve İslam alimlerinin ortak görüşüne yani icmaya dayandırıyor.
Hı hı. Birden fazla kaynağa dayanıyor yani.
Evet.
Peki metin örtünmenin birincil sebebini **Allah'ın emri** yani bir ibadet olarak vurguladı.
O zaman son olarak size ve dinleyicilerimize şunu sormak istiyorum, üzerine biraz kafa yoralım diye. Bu ilahi emrin ardında yatan ve belki de hani zamanla değişen toplumsal koşullar içinde farklı anlamlar kazanabilecek, metinde belirtilenlerin ötesinde başka ne gibi hikmetler veya yansımalar olabilir sizce? Düşünmeye değer bir soru.